İnsanların içinde insanlara hasret kalmış insanların tercümanı olan Koçero TV'den hepimize mutlu akşamlar sevgili seyirciler, sevgili koçerler. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Hevalno, hogirno, hûn xêr hatin televizyona Koçero. Şediyê me, gundê me, birangê me, çawanin, başin, rindin, rûken bin, rûşen bin. Êvara we xêr be, Xweda ji we razî be. Çend ro are derbas bû, 4-5 roye em hev de nawînin. Em êqil nadin hev, em rê nadin ber hev. Em çi bikin? Em çend roye hev de nawînin? Gere em zû hev de bibînin. Bên arekê tobin, êqil bidin hev, rê bidin ber hev, bi hev re bikenin, heneka bikin, qerfa bikin. Êvarê xeber bidin, şuxulê sivê xeber bidin, plana çêkin, siwa zarêk û zarokê xwe, siwa torinê xwe, şuxula plan kin. Bahar hat, <clears throat> çêlik golik hindir de bê ka bê giya maye, naxir bê şivan maye, pez berx mî li çolê ye. Baran dibare, zîpik dibare, mer'ege ekmiş kirine, gi kirine zevî, heqe êtîma xwariniye, heqe êtîma, heqe jine bî xwarine. Em gere van xeber bidin, rê bidin ber hev. Ama em çi dikin? Em piş hev de, hev de difiroşin. Çend pamuta difiroşin? 5 kuruşa difiroşin. Hev de em gere hev de nefroşin. İsan ne xalo? İsan ne apo? İsan ne? Bavê min, birangê min, isan ne? Şairin dediği gibi sevinin Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın bizimdir elbet, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Tabii ki bizim olacak. Yarınlar idealist, ufku açık, hayal dünyası geniş, basiretli, metanetli, dirayetli, dışarıyı camdan değil de duvardan gören insanların olacak. Vatan bize, biz vatana emanetiz.
Güzel bir atasözü var. Diyor ki ölmüş birini yüksek sesle yad etmedikten sonra o kişi ikinciye ölür, üçüncüye ölür, dördüncüye ölür. Ölmüş bir adam bir daha ölebilir mi? Tabii ki ölebilir. Unutursan ölür. Onun verdiği mücadeleyi, onun fikirlerini, onun emeklerini, onun geçmişini unutursan, onun mirasını heba edersen, onun mirasını yok edersen, keyfe keder kullanırsan, o mirasın üstüne biraz daha katıp bir sonraki nesle teslim etmezsen, işte orada ne olur? O adam ikinciye ölür, üçüncüye ölür. Cennet mekan dedem Yusuf Ağa'yı ben yüksek sesle yad ediyorum. Hatırlıyorum ve size onun söylemlerini, onun fikriyatını, onun geçmişteki hayatını zaman zaman size anlatıyorum. Değerli kardeşlerim, sevgili koçerler, ben hep sizin derdinizi dinledim. Hep sizin derdinizi dile getirdim. Hep sizin dilinize tercüman olmaya kalktım. Şimdi güzel bir söz yine var. Diyor ki açma benim derdimi, öper senin derdini. Şimdi benim derdim yok mu? Benim çok derdim var. Düşünen adamın, çalışan adamın, üreten adamın yedi dağın daldasında, yedi dağın daldasında ütopya gerçekleştiren bir adamın derdi olmaz mı? Bu akşam da siz benim derdimi dinleyin. Olur mu? Bir anlaşma yapalım. 2 yıldan beridir hep ben sizin derdinizi dinliyorum. Bu akşam da bir 10 dakika siz benim derdimi dinleyin. Değerli koçerler, güzel, mutlu, disiplinli bir hayatı olan, Tekirdağ Çerkezköy'de güzel bir işi olan, emeklisi olan bir insandım. 32 yıl hiç bu coğrafyaya gelmedim. Tatillere bile gelmedim. Bu coğrafyayı küçükken çok iyi analiz ettiğim için, belleğime yerleştirdiğim için, buranın kültürünü, buranın fikrini, zikrini, insanların duruşunu, bakışını çok iyi belleğime nakşettiğim için, aklımın, beynimin kozmik odalarındaki tozlu raflarda o görüntüleri kaydettiğim için bu coğrafyaya hiç gelmedim. Kader bu ya, nasıl olduysa babam ve amcalarım, dede mirası elden gidiyor. Buralar virane oldu. Babamızın emeği, şerefimiz, itibarımız kalmadı. Ne yapacağız diye benim buraya gelmemde telkinlerde bulundular. Şimdi vatan, millet, toprak, dede, namus, şeref, haysiyet denilince akan sular duruyor. 32 yıl gelmediğim bir coğrafyaya 10 numara bir hayatı bıraktım. Arkamda Cano'yu, Memo'yu ve Hazo'yu bırakıp ben bu coğrafyaya geldim. Cebimde dolu parayla, yüreğimde taşan sevgiyle, insanlara olan saygımla ve beynimde olan büyük hayallerle ben buraya geldim. Dedemin namını yürüteceğim, ocağını tüttüreceğim, şerefine şeref katacağım ve bölgenin bir numarası olacağım dedim. Bursa Karacabey'den damızlık 400 tane Karacabey merinosu, Bursa Mustafa Kemal Paşa'dan 50 tane safkan simental düveyle, geçerken Sivas'tan kangal köpekle, evet Bozcaada'dan eşekle ben buraya bir çıkarma yaptım. Yalan değil. Bak bunlar herkes, bölgedeki herkesin şahit olduğu bir olay. Vır vuz, yalan dolan yok. Ben buraya geldim. Gelmez olaydım. Her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım. Bir çiftlikte ne olur? Çiftlikte bulunması gereken 27 kalem hayvandan 19 kalemini ben bu çiftlikte vücuda getirdim, çiftleştirdim, birbirine aşık ettim ve doğurttum. Yavrularını da büyüttüm. Bedel ödedim. Zamanımdan, rızkımdan, cebimden, çocuğumun rızkını bile ben buraya heba ettim. Babam, amcalarım, teyzelerim, yani babamın bibilerim diyeyim, babamın bacıları, bibilerim, amcaoğulları, bibi oğulları ve ikinci, üçüncü, dördüncü göbek akrabaların hepsi bana düşman oldu. Anamın dayısı bir var. Şu an Çerkezköy'de bekçi olmuş. İsme gerek yok. Göle çarşısının ortasında bana dedi ki, sen dedi Çerkezköy'ü yedin doymadın mı buraya geldin? Buranın düzenini bozdun.
Ben de usulen kibarca dedim ki dayıcım, senin düzenin zaten bozuk. Bozuk düzeni bozdum. Bunda ne sakınca var? Şimdi o Çerkezköy'e gitmiş, orada bekçi olmuş. Bak ben burada alenen söylüyorum. Çerkezköy, Veliköy mahallesindeki dostlarıma, oradaki köylülerime şu mesajı veriyorum. Allah'ınızı severseniz evi sako reşi, sako direji, şevge çili, şevge şilaf heye. Jüre bibini ona söyleyin. Bete xereba altınla xar, te gorle xar, te ter ne xar tu atı. Küçük altın bulağı yedin, göleyi yedin, doymadın mı sen buraya geldin? Gördün mü bak devran nasıl tersine dönüyor. Yahu siz Çerkezköy'e, Tekirdağ'a gelseydiniz ki geldiler. Kucağımı açtım, evimi açtım, yüreğimi açtım, gönlümü açtım, cebimi açtım. Hepsine iş buldum, aş buldum ve aşk da buldum. Onlara iş, aş sağlarken aşk da yaptım. Köylümdür dedim, akrabamdır dedim. Amcaoğludur dedim, amcamdır dedim. Ben buraya geldim. Dünyayı bana dar ettiler. Hoş, onlar dar edemezler de mecazi anlamda söylüyorum. Onlarda o yürek, o cisim, cismane yok yani. Şimdi ben buraya geldim. 5 yıldır ben bu bölgedeyim. Bakın, bütün planlarımı hayata geçirdim. Bütün hayallerimi gerçekleştirdim. Dedemin, hatta dedemin hayalini bile gerçekleştirdim. Kars'tan Iğdır'a, Doğu Beyazıt'tan Karaköse'ye, Van'dan Hakkari'ye kadar, Malatya'dan Antep'e kadar, Hatay'dan Kahramanmaraş'a kadar, Maraş'tan Urfa, Diyarbakır, küçük baş hayvancılığın medet umduğu, vücut bulduğu her yerde Yusuf Ağa'nın adını, Küçük Altınbulak köyünün adını ve Koçero adını ben insanlara nakşettim, akıllara, hafızalara. Kapımda 4-5 çoban birden çalıştırdım. 5 yıldır hiç kimseden aman dilemedim. Hiç kimseden borç para almadım. Hiç kimseye imdat demedim. Yaz oldu, kış oldu, tipi oldu, boran oldu. Yalnız kaldım. Hiç kimseden yardım istemedim. Çünkü yardım istenilecek insanlar burada yok. Buna rağmen bakın, dedemden kalan mirastan ne tarla ekmişim ne çayır biçmişim. Zaten bunu yapacak hevesim de yok. Öyle bir niyetim de yok. Her şeyi, bütün makro ve mikro yemleri, hayvanlarımın girdilerini hep nakit parayla alırım. Amcalarım, bibilerim, amcaoğullarım, bibi oğullarım ekip biçiyorlar. Parayla istediğim zaman bile satmıyorlar. Çürütüyorlar.
Harmanda ot saman çürüyor, içeride arpa çürüyor. Şimdi ben buraya geldikten sonra babam buraya yerleşti. 2 numara geldi, değirmene yerleşti. 3 numara buraya geldi, yerleşemedi, rahmetlik oldu. 4 numara 40 yıldır zaten burada. Herkes görüyor ne yaptığını. 5 numara İstanbul'da, burayla alakası yok. Baba ocağına bir fidan dikmemiş. Var olan her şeyin çürüdüğünü uzaktan seyretmiş ve bugün kalkmış sosyal medyadan benim başarılarımdan dolayı bana laf sokuşturup duruyor. Burada kato getirdim, iş makineleri getirdim, bir gölet açtırdım çayırda. Gelen misafirlere bir kamelya yapalım, kavak ağaçları dikelim, gölgelik olsun. Misafirlerimiz geldiğinde burada eğlensin. Öğretmenler okul çocuklarını pikniğe çıkardığında göl başında, gölgelikte, kamelyada, Koçero çiftliğinde böyle bir piknik yapsınlar diye bir çalışmamız oldu. 5 numaralı amcam 5 yılda 505 kere o göleti doldur. Sen onu niye açtırdın diyor. 6 numara <laughs> ben 6 numaraya çok gülüyorum ya. Çok zavallı bir adam. Geçen yıl geldi burada 7 ay benim inadıma bir tarla, 1,5 çayır ekti, biçti 7 ay. 7 ayda 10 milyar maaştan ne yapar? 70 milyar. Burada ekti, biçti, bir kere 70 milyarı kafadan kaybetti. Ekti, biçti. 2,5 motor otu çayıra yığdı. 2,5 ton samanı da onun yanına brandaladı. 1,5 ton arpayı yarım tonunu masrafına verdi. Bir tonunu da fareler için içeriye koydu. Dedim ki amca, iki çift maskeyle de dolaşıyor burada. Deri montla da yatağa giriyor. Dedim ki amca sen benim amcamsın. Peşin para ya bu ot saman bir şey değil ama gözümün önünde çürümesin. Sen benim amcamsın. Bana sat. İnsanlardan başkalarından 3'e alıyorum, senden 5'e alayım. Bana dedi ki sana satmıyorum. Bakın toplamda 270-280 bin liralık ben makro ve mikro yem almışım. Amcalarımın, bibilerimin, amcaoğlu ve bibi oğullarımın hiçbiri bana parasıyla makro ve mikro yem satmadılar.
Şimdi bibimin biri gelmiş yolumun üstüne, ahırın çıkışına bostan ekmiş. Diyorum ki bibi, hala ya ben sana bir ton patates parası vereyim. Buraya ekme. Yolumun üstü, çoban zahmet çekiyor. Hayvan yeşildir, dalıyor. Sana zahmet, bana zahmet. Etme tut, Allah'a bak, bir ton patates parası vereyim sana. Yok dedi. Burada 4 ay 5 ay çapaladı, suladı. Sonu ne oldu biliyor musun? Hepsini fare yedi. Hepsini gımışka korkar. Metamına İstanbul'a ya çuçka. Küçük bibim İstanbul'da geldi, burada bostan ekti. Hepsini fareler yedi. Büyük bibim metamına mezin. Buka Ahmet'e Reşo. Ahmet, rahmetli Ahmet Özgel'in gelini büyük bibim. Geldi derenin de dibinin dibinde benim inadıma tarlanın içine bir tane ev yaptı. Şimdi evin etrafını komple çevirmiş, hayvanımın geçiş güzergahı kapamış. Çıkış, meraya çıkış yolunu kapamış. Bana diyor ki sen burada ne arıyorsun, niye geldin? Niye geldim? Bak Iğdırlı çoban çalıştırıyorum. Karaköseli çoban çalıştırıyorum. Van'dan koyun alıyorum. <clears throat> Diyarbakır'dan saman getirtiyorum. Yusuf Ağa'nın adını <clears throat> 7 düvele duyurmuşum. Yani onların babasının adını. Bana diyor ki sen buraya niye geldin? İstanbul'da dairesini satmış, gelmiş inada, tapu yok, kayıt yok, kuydat yok. Derenin dibinde kocasına da bir gem takmış. Gelmiş burada benim inadıma ev yapmış, yolumu kesmiş. Haya böyle bir şey olar mı? Ortanca bir gün. Buka Karakoli. Tam geçiş güzergahında <clears throat> rahmetli amcamın 2 dönüm yeri var. İstanbul'da amcamın oğlu tutmuş köydeki bibime bu 2 dönüm yeri vermiş. Bir geldim onun oğlu ekmiş. Hani o bir karış boyu olan oğlu ekmiş. Bak bir karış boyu olan var ya, artık dayanamıyorum. Bakın kalbi kırılan adamın sözleri sert olur. Kalbimi paramparça ettiniz. Şimdi 2 dönüm yer ekilmiş. Ya bu bir zulüm ya. Yolumun üstü.
Açmışım amcamın oğluna diyorum ki rahmetli olan amcamın o 45 yaşına gelmiş hala bir baltaya sap olamamış oğluna diyorum ki arkadaşım sen ona satacağına bana satsaydın paranı vereydim yolum açık olaydı. Bak yine kibar davranıyorum, hakkaniyetli davranıyorum. Kimsenin hakkını, hukukunu bertaraf göz ardı etmiyorum. Bana diyor ki babamın vasiyetidir demiş Erdal'a verme orayı. Yalanın da nirvanası. Ha böyle bir şey olur mu? Sevgili seyirciler, değerli koçerler, iki türlü acı vardır. Bir, can yakan acı. Dişin zonklar, canın acır. Cam kesiği, bıçak kesiği canını acıtır. Kafanı bir yere vurursun, canın acır. Kurşun yersin, canın acır. İkinci acı ise değiştiren acı. Bedeni, ruhu, fikri, düşünceyi değiştiren acı. Evet. O kadar çok acı çektim ki ben değiştim. Bakın, canım yandı, o ayrı bir konu. Ama bana verdikleri acı, psikolojik şiddet, o acı beni değiştirdi. Herkese karşı değişti. Bu böyle bir şey olur mu? Hayvanım, şimdi koyunculuğu bilenler bilir. Sayı fazla olmayınca para kazanamıyorsun. Sayı biraz fazla olunca da şimdi alanın geniş olması lazım. Sürü ahırdan çıkıyor. Küçük halanın, küçük bibinin bostanı var. Çobana diyorum ki şivan radeve beke kaya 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 dike bike bosti bir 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 bir. Şivan dereve ho ha. Kaya zeviya meti. Meta dudu. Meta ortı. Kaya kaya burada keve zevi ha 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 bina direksiyona kor arabi. Kaya kavır da kavır da ke şivan o ha dik. Meta gir. Meta giregir. Kebra de keve ke dare dare de çame mete fidane mete ne koy. Kevir de kevir de. Ya böyle bir şey olur mu? Sonra aşvancı, değirmenci. 2 numara. Dedemin 2 numarası. Kafa gidik. Kırmış. Bütün tahtaları, zincirleri kırmış. 75'ine gelmiş. Hala diyor ki, hala çocuk yapacak, torun büyütecek. Hala adamın böyle bir kırık hayalleri var. Ve bana diyor ki senin hayvanın buradan gelmez.
Ya ben buradan gideceğim ya. Sizin babanızın ocağı sönecek. Siz babanızın mezarını unuttunuz. Bakın, daha ilerisini konuşmuyorum. Hiçbirinizin üstünde tapu yok değil mi? Tapular kimin adına? Bak ben bunları konuşurken utanıyorum. Tapu Yusuf Torun'un adına. 1 numaradan tut 9 numaraya kadar hiçbirinizde tapu yok. Bir kere utanmalısınız. Köyde en kırık, en soysuz aileler bile babaları öldüğünde hemen gidiyorlar, kardeş bacılar anlaşıyorlar, mirası bölüşüyorlar, tapuları alıyorlar, herkes varıp yoluna gidiyor. Siz ne yaptınız? Yahu siz, bak 1 numaraya da sesleniyorum, 9 numaraya da sesleniyorum. Rahmetli olan amcamın o akılsız çocuklarına da sesleniyorum. 2 numaradan vesaire bibilerime sesleniyorum. Bak. Hûn ne toplaşın, gelin babanıza layık evlatlar olun. Tapuları bölüşün. Herkes kendi tapusunu alsın. Sorunları torunlara bırakmayın. Benim bu sene son. Ben buradan gidiyorum. Bakın, satıp gideceğim. Satmasam atıp gideceğim. Atmasam hayrıma dağıtıp gideceğim. Ama buradan gideceğim. Siz Erdal Torun'u verdiğiniz acılarla değiştirip Koçero yaptınız. Benim soyadım Koçero. Erdal Koçero. Bir kere bundan utanmanız gerekiyor. Beni kandırıp buraya getirdiniz. Hepiniz imza verdiniz değil mi? İşletmeyi 10 yıllığına bana kiraya verdiniz. Ne dediniz? Git yap, hepimiz sana destek olacağız, hepimiz yardımcı olacağız. Babamızın ocağını tüttür. Evet, layıkıyla bunu başardım. Ama siz ne yaptınız? Siz sözünüzde durmadınız. Hûn ne îşê şevê re dibin, ne îşê roj re dibin. Burada fazla ileri konuşmak istemiyorum. Değerli kardeşlerim, sevgili koçerler, sevgili amcalarım, sevgili bibilerim, sevgili amca çocuklarım, sevgili bibi çocuklarım. Bakın, sizin bilmediğiniz ya da bildiğiniz bir şey söyleyeyim. Bunu aslında ben burada utanarak söylüyorum. Ben ÇKS belgesini başka bir adamdan yer kiralayarak almışım.
Bu sizin için bir utanç vesikası olması lazım. Seviyorsanız bunu kanıtlayın. Ne kadar sevdiğinizi söylemeyin, bunu kanıtlayın. Kanıtlayabiliyor musunuz? Kanıtlayamazsınız. Şeva ve xêr be, Xweda ji we razî be. Tekrar ediyorum. Türkçe anlamayan olabilir. Benim hitap ettiğim insanlar Türkçe anlamazlarsa Kürtçe söylüyorum. Warnê erde xwe birkin, tapiye xwe hildin, ez îsal derim bira qurçike bave we bê dû nemîne. Esselamu Aleyküm. Li xwe rin binêr.